Bir insan farz ve sünnet ibadetlerini yapsa ve peygamber ahlakını hayatına ilke edinse bu sayede makamlara yükselebilir mi diye sormuş efendim.
Cevap kesinlikle hayır. Bunun için yapılması gereken şey nefsin tezkiyesidir. Nefis tezkiye olmadan, temizlenmeden kurtuluş yok dedi Allah. Bunun için selim bir akla sahip olmak lazım. Selim bir kalbe sahip olmak lazım. Bunun için de mutlaka vuslat yolculuğunda yürümek gerekir. Sadıklarla beraber olmak gerekir. Hidayetçilerle, hidayetçiyle beraber olmak gerekir. Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber olup onların kazandığını onlarla beraber kazanmak gerekir. Rüyada cennetin müjdesi olmaz. Bu kendi kendini kandırmaktır. Öyle rüyayla şeytan bir rüya gösterir. Nereden biliyoruz ki o nefsani bir rüya değildir, şeytani bir rüya değildir? Onun rahmani bir rüya olduğunu nereden bileceğiz? Ayırt edemeyiz. Ama bir mürşid-i kamile tabi olanlar mutlaka mürşidi ona söyler. Ne nasıl söylüyor? Tanıyor da ondan. O yürütüyor, biliyor da ondan. Evet, cennetin müjdesini insan bu dünyada alabilir mi? Alır. Ama rüya ile değil, rüya ile değil, gerçek olarak alır. Nasıl alır? Hazreti Ali Efendimiz buyurmuştu. Ben kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunu biliyorum demişti. Sahabe soruyor. Nasıl biliyorsun? Allah mı sana vahyediyor? Hayır dedi. Bellidir, görünüyor. Eğer biri, birinin gönlü, hali, ahlakı Resulullah Efendimiz'e benzemişse, gönlü cennete dönmüşse, o cennetliktir. Ama ondan uzak, şeytanla beraberse, o da cehennemliktir. Gönlü cehenneme dönmüş. Herkes kendi gönlüne baksın, cennetlik mi, cehennemlik mi olduğunu anlar. Elbette ki imanla beraber. Eğer müminse, Allah'a iman etmişse, buna beraber gönlünde Allah'ın isimleri, güzelliği tecelli etmişse, merhametli bir kul olmuşsa, affeden bir kul olmuşsa, hayırlı bir kul olmuşsa, hayır olmuşsa, insanlar elinden dilinden eminse, ondan fayda umuyor ve bekliyorsa, sıkıntıya dara düştüğünde bana yardım eder diyorsa, cennete dönmüş bir gönüldür bu. Bu cennetliktir. Cennetin müjdesini gönlüne almıştır. Gönlünde tecelli etmiştir. Değilse böyle, tam tersi ise, kin duyuyorsa, haset ediyorsa, gıybet ediyorsa, iftira atıyorsa, buna beraber dünyanın peşinden koşuyorsa, dünyayı ahirete tercih etmişse, her şeyini, canını Allah yolunda kurban edemiyorsa, bu gönül cehenneme dönmüş bir gönüldür.
İnsanlar ondan emin değilse, rahat değilse, cehenneme dönmüş bir gönüldür. Bu da cehennemliktir. Hiç kendini kandırmanın bir alemi yok. Herkes biliyor ve her şey ortadadır. Bununla beraber Allah ayet-i kerimede buyurdu. Kıyamet günü herkese kitabı verilir, bizim de kitabımız konur. Hesap öyle görülür. Kitabımız hakkı söyler. O kitap elimizde Allah'ın kitabıdır. Bizim kitabımız da gönlümüzdür, halimizdir, amelimizdir. Ahlakımızdır. Allah'ın Kur'an'ının ölçüsüne vuruyoruz. Kelamının ölçüsüne vuruyoruz. Eğer Allah doğru dediyse doğrudur. Yanlış dediyse yanlıştır. Bence, bana göre ya da ben rüya gördüm ya da ben işte böyle böyle gördüm ya da falancalar böyle gördüler beni. Kendini kandırıyorsun. Kendine iftira atıyorsun. Allah'a iftira atıyorsun demektir. Sen biliyorsun. Ölçü var önünde, elinde. Allah'ın Resulünü biliyor ve tanıyorsun. Alemlere rahmet olanı biliyorsun. Ne kadar benziyorsun ona, ne kadar ona benzedinse o kadar cennetliksin, o kadar Allah'ın Resulüne yakın, o kadar Allah'a yakınsın. Sana bakanlar, bu Allah'ın Resulüne benziyor diyor mu? O da aynen böyle yapmıştı diyor mu? Demiyorsa sorun var. Ters tarafta, yanlış tarafta durmuşuz demektir. Ölçü budur. Cennetin müjdesini almak da budur, cehennemin ölçüsünü almak da budur. Allah'ın kitabıyla ölçülür, vahyiyle ölçülür. Bununla beraber Allah'ın Resulüyle ölçülür. Neye göre? Gönlümüzdeki ahlaka göre, hale göre, imana göre. Belli, her şey ortada. Onun için bu durumda ben kaybetmişim diyenler hemen yapmaları gereken şey bir mürşid-i kamile tabi olup Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber olup, sadıklarla beraber olup sirat-i müstakime girip koşmaktır. Nefsini tezkiye edip temizlemektir. Rabbinin ayetlerini dinlemektir. Bilmediklerini öğrenmektir. Bununla beraber Allah'ın hikmetini, muradını anlamaktır. Anlamaya çalışmaktır. Evet.